Hatırlayacaksınız, Hint Okyanusu'nda kanlı bir olay yaşanmış. yirmi iki yıllık kaptan Bora Ekşi gemide personeli tarafından bıçaklanarak öldürülmüştü. Talihsiz kaptanın acılı ailesi Show Haber'e konuştu. Sri Lanka'dan Türkiye'ye iade edilen o caninin en ağır şekilde cezalandırılmasını istedi.
Oğlum böyle mi gelecektin sen?
Hani bir tek abimi öldürmedi, hepimizi öldürdü. Bu bitecek bir acı değil.
Acısı büyüktü. Çünkü canından çok sevdiği abisi Kaptan Bora Ekşi personeli tarafından boğazı kesilerek canice öldürüldü.
Niye öldürdün oğlumu? Ne yaptı sana?
Şu anda akli dengesinin olmadığı gibi numaralar yapıyor. Beklentimiz de olabilecek en ağır cezayı alması.
kırk beş yaşındaki Bora Ekşi yirmi iki yıllık gemi kaptanıydı.
İşinde çok iyi bir kaptandı. Denizcilik camiasında da parmakla gösterilen bir insandı.
üç ay önce kaptanı olduğu İnce Karadeniz gemisi Endonezya'dan yükünü almış Hint Okyanusu'nda seyir halindeydi.
Çok denize de devam etmeyi düşünmüyordu. Çünkü iki tane çocuk ve eşi yolunu gözlüyor tabii, hani her şeyden önemlisi.
Kaptan Bora Ekşi o günlerde geminin yönünü Türkiye'ye çevirmişti. on beş gün sonra beş Ocak tarihinde İstanbul'da limana yanaşacaktı, ailesine kavuşacaktı. Ama öyle olmadı. O gelmeden acı haberi geldi.
Gemide makine yağcısı olarak çalışan otuz üç yaşındaki Ergin Aktaş, Bora Ekşi'nin kamerasını bastı.
Tam yatağına yatacakken arkasından, ensesinin arkasından şah damarına doğru kesiyor ve başında bekliyor.
Yetmedi, onu durdurmak isteyenleri de bıçakladı.
Gemide de herkesi öldürmeye çalışıyor. Herkesin şah damarına saldırıyor. Birisi felçli kaldı, birinin kafasında yüz seksen yedi dikiş, üç dört kişi ameliyat oldu.
Gemide dehşet saçan cani tutuklandı, Sri Lanka'da cezaevine konuldu.
Kendisi abimi İngiliz kumandanına benzettiğini, ona farklı göründüğü gibi şeyler uyduruyor.
Bora Ekşi'nin katil zanlısı Ergin Aktaş Perşembe sabahı İstanbul'a getirildi. İlk sorgusu yapıldı ancak henüz yargılanmasına başlanılmadı. Bora Ekşi'nin ailesi ise katil zanlısının en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor.
Abim öldü, hani o gömüldü belki mezara ama biz de onunla birlikte yaşarken gömüldük mezara.